Gol TV ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Mecit Coşkun'la birlikte her zamanki gibi yine Trabzonspor'un sıcak gündemini ve transfer haberlerini konuşacağız. Mecit abi hoş geldin.
Hoş bulduk Muratçığım, nasılsın?
İyiyim abi, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz, sağ olun.
Evet, şimdi izleyicilerimize de bir kısa teşekkürle başlayalım. Onlar da yaptığımız her yayını gerçekten ilgiyle takip ediyorlar. Yorumlar yazıyorlar ve videoları da beğenerek bize destek oluyorlar. Kanala abone olarak da önümüzdeki yayınlardan haberdar olabilirler diyelim. Ve ben sözü bırakayım abi sana. Şöyle istersen genel bir Trabzonspor değerlendirmesiyle başlayalım. Sonrasında da transfer gelişmelerine geçeceğiz.
Tabii. Trabzonspor Ankaragücü beraberliği sonrası 8 günlük izne çıkmıştı. Teknik direktör Abdullah Avcı futbolculara 8 gün dinlenme şansı tanımıştı. Bu izin sona erdi. İlk etap çalışmaları Trabzon'da başladı. İlk bir hafta Trabzon'da çalıştıktan sonra Karadeniz'de ve Antalya'da kampa girecek. Burada da gerekli yüklemeler, gerekli düzenlemeler, takım içindeki düzenlemeler yapılacak. Yani son şampiyon Trabzonspor Dünya Kupası arası sonrasına bambaşka bir kimlikle başlamak için hem takım içindeki çalışmaları, müdahaleleri yapıyor teknik direktör Abdullah Avcı, hem de yönetim devre arası takviyeleri için şimdiden kolları sıvamış durumda, harıl harıl çalışıyorlar. Bunu söyleyebiliriz. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Trabzonspor ilk 13 hafta itibariyle geçtiğimiz sezonun istatistiksel anlamda çok gerisinde kaldı. Hücum hattının verimsizliği, kanatlarının yeterince çalışmaması, bunlara üstüne üstlük stoperlerin uyumsuzluğu eklenince Trabzonspor tabii geçtiğimiz sezonki görüntüsünden bambaşka bir görüntüye büründü bu sezon. Taraftarını tatmin edemeyen, etkili futbol oynayamayan, zirve yarışında da kısmen geriye düşen, bunun özellikle belirtmek istiyorum, bir takım ortaya çıktı. Taraftar bundan memnun değil tabii ki, eleştiriler var. Yalnız Trabzonspor tabii bir sistem değişikliğine gitti. Genelde İskandinav ülkelerinden alınan forvetler Trabzonspor'da çok başarılı oluyor. Bir korner, önce Sörloth'tan bahsedelim. Sörloth geldiği sezon ki Trabzonspor'dan önceki geçmişi pek de parlak olmayan bir futbolcudan bahsediyoruz. Norveçli forvet geldiği sezon, yani daha doğrusu patlama yaptığı yıl Trabzonspor'da 49 maçta 33 gol 11 asiste imza atmıştı. Hemen arkasından gelen yine aynı bölgenin insanı olan Cornelius da yine 20 gol 7 asisti yanılmıyorsam yaparak taraftarı tatmin etmişti. Tabii İskandinav ülkelerinden Trabzonspor hücum hattını Güney Amerika'ya çevirdi.
Maxi Gomez'i aldı. Şimdi tabii Trabzonspor taraftarı Gomez'in forvette yalnız kalmasından, yeterince beslenemediğinden dert yanıyor. Aslında bir tespit yapıyor. Doğru tabii, bunun doğruluk payları var. Şu ana kadar hücum hattı yeterince çalışmadığı için Gomez'de de bir patlama göremedik. Ki bu iki üst düzey forvetin ayrılmasından sonra geçtiğimiz sezonun Süper Lig'de gol kralı olan Umut Bozok'u da sayarsak aslında hücum hattında yeterli kağıt üzerinde takviyeler yapılmış gözüküyor. Fakat bu iki forvetin toplam attığı gol sadece 3. Trabzonspor yönetimi o yüzden bir devrim niteliğinde bir karar alması planlanıyor Trabzonspor'da. Tabii teknik direktör Abdullah Avcı bu hem Trabzon hem Antalya kamplarında daha diri oynayan, daha dik oynayan, agresif bir takım ortaya çıkarmaya çalışacak. Rakibi rahatsız eden, baskı kuran, pres yapan bir takım ortaya çıkarmaya çalışacak. Orta sahadaki yığılmayıp hücumda çalışır hale, dişleri çalışır hale getirmeye çalışacak. Tabii ki son çare olarak da hemen 5 maçlık bir periyottan sonra devre arasına giriyoruz. Tatil olmasa da transfer dönemi açılıyor. Transfer döneminde Trabzonspor gerekli takviyeleri yapacaktır. Bundan bir şüphemiz yok. Birçok listede futbolcu ismini söyleyebiliriz. Girişim yapılan var, temas kurulan var. Bunlardan bir tanesi Kayserisporlu Onur Bulut.
Evet.
Trabzonspor yönetimi birkaç gün içerisinde sarı kırmızılı yönetime temasa geçerek Onur için bir fiyat soracak. 28 yaşındaki sağ bek zaten hayırlısı olsun diyerek Trabzonspor'a yeşil ışığı yakmış durumda. Bu tabii ki Onur'un gelmesi, Perez'in sağ bekte dönecek olması, Larsen'in ayrılma ihtimalinin bulunması nedeniyle bu değişim burada gözükecek ama stoperdeki değişim işte Bartra'nın bireysel hataları tam uyum sağlayamaması, yönetim burada da tabii hücum hattından bahsediyoruz ama aslında yediği gol anlamında da Trabzonspor geçtiğimiz sezonun çok gerisinde.
Evet.
Yani hemen her maç gol yiyor. Özellikle deplasman maçlarında büyük bir kabus yaşıyor Karadeniz Devi. Trabzonspor burada daha önce bildirdiğimiz gibi Trabzonspor scout ekibi Brezilya'da bir 10-15 gün maç izledi. Özellikle genç futbolcular üzerinde dursa da ortaya bugün Brezilya basından bomba bir iddia ortaya atıldı. Nino. Bu futbolcunun özelliği şu, buradan 2 sene önce de Bordo Mavilerin gündemine gelmişti. Bu sezon için genelde Galatasaray ve Fenerbahçe ile ismi anılıyor. Fakat Brezilya basınında çıkan iddiaya göre Nino, Trabzonspor scout ekipleri Nino'yu izliyorlar. Ve resmi önümüzdeki, şu anda resmi bir girişim yok. Ancak önümüzdeki günlerde de Fluminense'nin kapısını çalarak resmi girişimlere başlayacak diyor Trabzonspor için haberin detaylarında. Bu da ciddi bir iddia ki Trabzonspor zaten futbolcu uzun zamandır izliyor ve takip ediyor. Daha önce de talip olmuştu. 25 yaşındaki Brezilya'da sağ stoper.
Artık Fluminense'de sözleşmesi devam ediyor ama Brezilya ekibinde bundan yüksek bir bonservis beklentisi var. Bu iş nasıl çözülecek bilmiyoruz. Ancak Brezilya basınına yansıyan iddialar bu yönde. Trabzonspor'un Nino için harekete geçeceği, hatta işte ezeli rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe tarihi bir gol atacağına yönelik haberin detaylarında ayrıntılar verilmiş durumda. Bu tabii Trabzonspor için bir sürpriz çünkü biz hücum hattına bir takviye bekliyoruz ki bunun için de çabalar devam ediyor.
Yani şöyle, hücum hattındaki takviyeye geleceğim tekrardan ama şimdi Nino'dan başlamak istiyorum. Nino sizin de söylediğiniz gibi yani hem Fenerbahçe'nin çok ciddi bir şekilde gündemine gelmişti sezon başında. Yeni yeni de Galatasaray'ın da gündemine geliyor. Şimdi Trabzonspor'da oyuncuyu istiyor ve oyuncu da zaten ya Fluminense'de gerçekten değerli bir oyuncu. Bir kere yaşı da genç, henüz 97 doğumlu bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi oyuncuya biraz baktığımızda yani oyuncu açıkçası hava toplarında etkili bir isim. Brezilyalı olması, teknik kapasitesinin de yüksek olmasını birazcık böyle bir durum da var. Yani tekniği de fena değil. Ayağı da iyi bir stoper. Boyu uzun, ayağı iyi. Yani oyun bilgisi de hani maç sayısı olarak da baktığımızda Brezilya Ligi'nde ciddi anlamda oynayan da bir oyuncu. Yani Türkiye Ligi'nde açık söylemek gerekirse birinci stoper olabilecek konumda takımlara baktığımda. Yani bu da artık hangi takım transfer edebilir Nino yani bilemiyoruz ama kim alırsa alsın gerçekten önemli bir iş yapmış olacak gibi duruyor.
Tabii bahsettiğim gibi Nino Brezilya milli takımı formasını da 6 kez giymiş, 1.88 boyunda ve hiç ciddi sakatlık yaşamamış bir futbolcu. Alan hangi takım olursa olsun büyük bir iş yapmış olur. Brezilya basını Trabzonspor'un girişimlere başlayacağına yönelik bir haber yayınladı. Tabii Trabzonspor dediğimiz gibi forvet hücum hattının verimsizliği, forvetlerin gol atamama sorunu nedeniyle Abdullah Avcı'nın da eli kolu bağlanmış durumda. Yani sistem eleştirisi var Abdullah Avcı'ya. Geçtiğimiz sezonki sistemi değiştirerek işte yine kule forvetten artık kısa boylu forvetlere geçtiği pas oyunu üzerinde duruyor.
Evet.
Ancak tecrübeli hoca son maçtan sonra sistem de değişir diyerek bir öz eleştiri yaptı aslında. Yani sistemin değişeceğini ve yine geçtiğimiz sezonki gibi dik oynayan bir takım ortaya çıkarmaya çalışıyor. Burada tabii hücum hattı demişken gündemde olan en önemli iki isim. Birisi Artem Dovbyk, diğeri de Aboubakar. Dovbyk zaten 2 yıldır gündemde.
Yani evet.
Aboubakar Kamerun milli takımıyla Katar'da kendisi de soruldu. Türkiye'ye dönecek misin diye. Şu anda yeri ve zamanı değil dedi. Soruyu geçiştirmiş oldu. Ancak Artem Dovbyk için şöyle bir haber verelim. Abdullah Avcı yönetime sunduğu raporda birinci sıraya Artem Dovbyk yazmış durumda. Tecrübeli hoca futbolcuyu çok istiyor. Geçtiğimiz sezon da istemişti. 25 yaşındaki Ukraynalı'nın sözleşmesinin bitecek olması, kulübüyle anlaşma uzatmaması, reddetmesi ayrılacağını gösteriyor zaten. Tabii Ukrayna ekibi de bedavaya gitmemesi için Trabzonspor'a haber göndererek gelin görüşelim demiş. Yönetime bu yönde bir haber gönderilmiş.
Aslında burada transfer sihirbazı dediğimiz Ertuğrul Doğan'ın yakın bir zamanda Polonya'da Ukraynalı yetkililerle, kulüp yetkililerle, Dnipro'nun yetkililerle bir araya geleceğini söyleyebiliriz. Daha önce de bahsetmiştim. Ertuğrul Doğan bana bizzat ben gittim görüştüm, 14 milyon euro istiyorlar demişti. Bu parayı tabii ki ödeyemedik. O yüzden Artem Dovbyk'i alamadık demişti. Tabii Ukrayna ekibinin şu an eli o kadar güçlü değil. Çünkü futbolcunun bedava gitme durumu var. Böyle bir tehlike yaşıyor Dnipro. Tabii ki zararın neresinden dönersek kârdır diyerek hemen Trabzonspor'a temasa geçti en ciddi talip olduğu için. Gelin görüşelim dedi. Oradan bir şeyler kurtarmaya çalışacak tabii ki Dnipro'da. Kendi yollarını bu şekilde çizmiş durumdalar. Burada tabii ikinci saf olarak da Artem Dovbyk'in ikna edilmesi kalıyor. Ancak bunu Ertuğrul Doğan'ın başarabileceğine ben inanıyorum. Çünkü Trabzonspor'un bir marka değeri var. İstediği demeyelim ama yani özellikle ısrarla istediği mesela Hamşik Trabzon'a geleceğine sen inanır mıydın daha önce? Geldi oynadı. Cardozo nitekim öyle. O yüzden Dovbyk de gelir. Yeter ki şartlar el versin. Ertuğrul Doğan bu işi bizzat üstlenmiş durumda. Ukrayna ekibinden gelen gelin görüşelim de aslında bir müjde şeklinde verebiliriz bunu. Çünkü o da aslında bedava gitmesini engellemeye çalışıyor tabii ki Dovbyk'in.
Yani şunu da çok kısa ekleyeceğim. Şimdi Trabzon'a bir yandan da Maxi Gomez'den dolayı bir piyango da vurabilir. Çünkü Maxi Gomez Dünya Kupası'nda oynayacak ve Uruguay'la yani göstereceği belki de iyi bir performans Maxi Gomez'den Trabzonspor'un yani ciddi bir para kazanmasını da sağlayabilir. Çünkü oyuncu az önce de söylediğimiz gibi yani Trabzonspor formasıyla açıkçası çok fazla kalitesini ortaya koyamadı. Yani bu açıkça ortada. Ama milli takım formasıyla göstereceği iyi performans, iyi bir bonservis getirisiyle birlikte hem Artem Dovbyk transferi gerçekleşebilir hem de diğer işte Onur Bulut'u konuştuk, Nino'yu konuştuk. Bu isimler için de bir maddi anlamda gelir yaratılmış olur diyelim abi. Yayınımızın da sonuna doğru geliyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben. Ağzına sağlık. Eklemek istediğim bir şey varsa alacağım. Yoksa yavaş yavaş kapatacağız.
Muratçım, bu şimdi Hamsik'in durumu sözleşmesi bitiyor malum. Kendisi 35 yaşında, Abdullah Avcı kalmasını, bir sezon daha oynamasını istiyor.
Evet.
Kendisi zaten ekonomik kullanılan bir futbolcu. 60 dakika, 65 dakika oynatılıyor. Ancak tabii Hamsik'in bir yedeklemesi yapılacak. Bazı isimler duyduk bu konuyla ilgili. Dimitris'ten bahsetmiştik, Yunan futbolcudan. Başka isimler de kadroda girmiş durumda.
Evet.
Bunları teyit ettiğimizde bir dahaki videoda bu Hamsik'in yerine kiminle iletişime geçildiğini açıklayacağız. Biz de teşekkür ederim biz izleyicilere. Çünkü gerçekten Trabzonspor taraftarı bizim videolarımıza özellikle bir ilgi gösteriyor. Rekor kırıyoruz. Bunun artarak devam etmesini umuyoruz. Biz de elimizden geldiğince onları aydınlatmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim bizi izledikleri için.
Abi tekrardan ağzına sağlık. O zaman Hamsik'in yerine gelecek yeni transfer diyelim. Bir sonraki videoda kanala abone olarak da önümüzdeki yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.